Avropa çempionatı serbest güreşmesinde genç güreşçilere deyni geçti Serbiya devletinde Novi Sad kasabasında. Aleksandr Gaydarlı beş kere güreşti yetmişinci ağırlık kategoriyasında. Finaladan Aleksandr dört güreş geçirdi. Angılarında üsteledi sportçuları İtaliya, Bulgariya, Ukrayna hem Germaniya devletlerinden. Finalda zor güreşte tarıttı Rusiye devletinden sportçuya. Aleksandr Gaydarlı nışanladı üüsek uğurlara yetişmediğini zor hazırlanmakla geçirildi.
Hazırlandım da Osetiyada. Bir buçuk ay сборда Osetiyadaydım. Trenerle hazırlandık. Çok zor подготовка geçtik ama te, слава богу, вроде hepsi geçti нормально.
Büyük ambitsiyalar hem istemek kendi bilgilerini taa yüksek uğura kaldırma, bu kaliteler var büyük sportçularda. Aleksandr Gaydarlı çizgiledi, ani yanlışlıklar doğrulacak ki öbür kere yeni yüksek yeri alma.
Bu sertlik ikinci yer aldım, но все равно стремиться olêrız yıl kere hep isteeriz всегда olsun en büyük достижениялар. Изучать, изучать ошибкалы, yapêrız вывод.
Aleksandr Gaydarlı'nın doğma yeri Kıpçak köyü. on iki yaşından beri güreşle zanaatlanır Rusiye devletinde. Ama bir de zaman unutmuyor kendi Kıpçak köyünü. Sport zalı, nerede o başladı yapma ilk adımları güreşmede. Aleksandr Gaydarlı Moldova Respublikası'nın serbest güreşmesi şanlı trenerin Födor Franjev'in öğrenicisi.
Çekettim ben de bu zalda küçük kana tetüte zalda önce bu uşaklar ben de iki arla çekettim. Федор Федорович Франжев gezerdim zala köyden. De isteyim hani uşaklara da olsun bir пример, hani vanca güreşme, alma, olma çempion, prizör Evropa böyle büyük международный соревнованияларда.
Kutladılar Aleksandr Gaydarlı'yı güreşçiler, dostlar hem Kıpçak köyün yaşayanları, angıları her zaman sportçunun başarılarına sevinerler. Genç güreşçiler, angıların trenirovkasına geldi Aleksandr, anladarlar, ani hepsini yapacaklar ki yetişme uğurlara nice Aleksandr Gaydarlı var öyle de kim taa yüksek uğura yetişme ister.
Ну да, я буду стремиться, чтобы тоже взять первое или второе место на чемпионатах каких-то.
Sevinerim, ani Saşa ikinci yeri kazandı Avropa çempionatında. Ben isterim ilk yeri kazanma. En büyük benim istemem Olimpiada oyunlarında çempion olma.
И надо стремиться к успехам. Да, я рад, то, что Саша взял второе место на чемпионате Европы.
Sevinerim, ani Saşa ikinci yeri kazandı Avropa çempionatında.
И я тоже буду стремиться, чтобы взять уже первое место.
Ben isterim ilk yeri kazanma.
И самое главное моя мечта — стать олимпийским чемпионом.
En büyük benim istemem Olimpiada oyunlarında çempion olma. Aleksandr Gaydarlı'nın başarıları güzel bir örnek genç güreşçilere. Örnek, ani bütün kuvvetle sportla zanaatlanarken yüksek uğurlara var nice gelme.
Duuması onun burada, Kıpçaklı çocuk. Onun için bizdä уже oluyor o tradiţiya. Geri tradiţiya, ani bizdä уже diil ilk çempion. Oluyor birkaç уже, o ikinci çempion oluyor bizdän küüdän çıkma. Ee, hani anılıyor уже, öteye doğru da anılacak. Ee, Te onun için sanêrım, ani bizim uşaklara olacek stimul öteyä dooru. Almaa var kimdän primer. Ya da ona da öteyä dooru beki çıkacek onnarın küçüklerin arasından da ölä islää borец bizdä çempion çıkacek.
Kısa zamanda Aleksandr Gaydarlı başlayacek hazırlanmaa dünnä serbest güreşmesi çempionatına, angısı İspaniya devletindä sentäbri ayında geçecek. Oleg Dulogla, Leonid Arfunos, G R T Haberlär.